Merhaba arkadaşlar. Yani sizi tırtıl macerasına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün burada bir yaprak keseceğiz. Hangi yaprağı buldum?
Bakayım.
Ben buraya yaprağı keseceğim.
Tırtılına bakayım. Tamam, tırtılına bakayım.
Arkadaşlar bu tırtıl.
Ama görmedim ki tırtılını ben.
Arkadaşlar bu tırtıl gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi güzel tut makasını.
Şimdi tamam.
Öyle mi?
Anne böyle mi?
<laughs> Hayır.
Anne böyle yapsam.
Tamam. Tam nasıl rahat ediyorsun? Öyle yap şimdi.
Evet arkadaşlar.
Önce bunu keselim istersen.
Hayır anne.
Bak, çizgiden kesmemiz gerekiyor, tamam mı? Kesebiliyor musun çizgiden bakayım?
Hı?
Tırtıl yiyor mu? Mükemmel.